Yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber sunağa girerken ne tür itemler lazım, nasıl bir item dizmemiz lazım gibi bir video oldu diyebilirim. Anlayacağınız Yohara'ya giriyoruz. O dalga geçen arkadaşlara buradan sesleniyorum, Twitch'teki arkadaşlara. Emre üç ay içinde sen Yohara'yı bırak, şampiyon level Suran bile olamaz diyordu. Şu an Sunak'ta bölüm sonunda göreceğiniz şekilde bir item ve çarımız mevcut ve artık Sunak'ta farm yapabiliyoruz anlamına geliyor. Videonun sonuna kadar izlerseniz tabii ki de göreceksiniz. Video geçmeden kanalımıza bir adet like bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten bizim için like'lar önemli. Her videoda bahsettiğimin de farkındayım ama gerçekten bunu sizlere söylemezsem eğer siz videoya hiç like atmıyorsunuz. yüz elli iki yüzde kalıyor like'lar. Neyse, lafı da uzatmayalım. Videoya geçelim. Keyifli seyirler. Kızıl alev taşı denemek için geldik. Elimizde dört yüz adet var ama şu an iki yüz otuz iki deneyeceğiz. İkinci part için geleceğiz bir de çünkü enerjiye yer kalmadı. Alabildiğimizi aldık. Şu an iki yüz otuz iki deneme var. Hemen şöyle çatır çatır başlıyoruz. yüzde on şansı var. Normalde yirmi üç geçmesi lazım iki yüz otuz denemeden ama bu metin iki belli olmaz. yüzde onu falan dinlemez yani. Belki beş tane de önümüze koyabilir. Seri seri basıyoruz. Kaç tane kaldı bilmiyorum vallahi. Çatır çatır basıyor. Sürpriz olsun diye göstermedim de alttan kaç tane çıktığını da bilemeyelim. Az kaldı, fazla kalmadı. Daha şöyle bir yüz tane daha var.
Five minutes later.
Güzel, ön sayfa dolmuş. beş var. üç de burada var. sekiz. beş de orada var. on üç. Ön sayfadan on üç. Hop. Güzel bak. yirmi üç, yirmi beş. Burada yirmi altı baba. yirmi altı tane geldi. Toplam dört yüz deneyeceğiz aslında. Şu yüz altmış sekizde toplayıp geleyim ben. Toplam dört yüze varalım. yüz otuz üç tane daha deniyoruz. Sanırım toplam iki yüz yetmişe yakın bir, üç yüz yetmişe yakın bir sayı ediyor. Burada bırakacağım. Fazla da denemeyeceğim. Hemen şurayı da denemeye başlayalım. Bakalım kaç tane geçecek. Toplam kaç olacağı önemli. Daha yeni bir yirmi altı falan vardı sanırım. Üstüne bir, bir ekleyelim. üç yüz yetmişten kaç tane çıkardık. Şansımız yerinde mi değil mi onu test edelim. Sonuna geldik ve bitirdik. Bakalım kardeşim şöyle burada hiç yok diyeceğim zaten. Aha, bura geçmiş. on altı adet geçmiş. Bu da iyi lan. on üçte yüz otuz üçte on altı iyidir yani. Toplamda tam tamına üç yüz yetmiş altı adet denemişiz. Şurada kırk tane var herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, kırk artı iki var işte. kırk iki. Toplamda normalde otuz yedi geçerdi ya da otuz geçerdi bana her zaman. kırk iki güzel bir oran, bence kar ettirdi.
Suramızı sunak dizmek istiyorum. Şöyle bir kostüm denk geldi. bin beş yüz ip, beş ip absorbe, elli de S T R güzel. Efsun'u güzel, şimdi bunu alırım. iki yetmiş üçten bunu aldım. Şimdi bir başlık arıyorum. Başlıkta da efsunlarımı söyleyeceğim tabii ki sizlere. Önce bir başlığı bulayım bulabilirsem. Bir adet de şöyle silah fişi buldum. on yarı on kritik. on yarı orada lazım arkadaşlar. on kritik de cabası beş gün ama biz bunu yansıtırız. altı günlük neredeyse. Başlığı aldım. Değişmelik aldım. on yarı orada da lazım ama yanına bir iki güzel efsun getirmeye çalışacağım tabii ki de. Bunu bir değiştireceğiz. üç tane parça itemimiz tamam. Diğerleri de tamam da çarı tamamen tamamlamadım daha. Bu önce kostümleri halledelim. Sonra da birkaç küçük itemler kaldı. Bir küçük dediğim bayağı bir var yani. Şöyle seksen yüz wonluk da item var. Onları da bulunca inşallah sunağa gideceğiz. Sizlerle şöyle bir efsun arayalım diye geldim. Tabii ki kask arıyoruz. Diğerleri tamamen düz efsun, yani bizim işimize yarayacak efsun. Buna on yarı şartıyla yanında blok, yani ok bloku var. Oklardan korunma şansı ya da saldırı hızı da olabilir. Onun gibi şeyler olabilir. Şöyle güzel bir yere çekelim. Devam edelim. on yarı arıyoruz dediğim gibi. İlk önceliğimiz on yarı arkadaşlar. İnşallah bakalım fazla zorlamazsa sevinirim. on yarı vardı niye değiştin diye sormayın. Dediğim gibi yanları çok çöptü ve ucuz bir kostüm olduğu için aldım. Günü de fazlaydı ve üç efsundu tabii ki de. Hadi bakayım on yarı. Şöyle bir gel kardeşim. Ne geldi? beş yarı beş yok yok. beş olmaz. Yarıda on şartı var arkadaşlar. Çünkü yarı eksiğimiz olabilir. on yarımız burada var. on da burada olsun ki sağlamlaşalım. Daha küpeye müpeye yarı alacağız tabii ki de. Aha on yarı yok. dört büyü olmaz. Devam. Daha inkinden daha da kötüydü yani. Böyle on yarı güzel bir blok, yani ok bloku. Hadi oğlum, hadi kardeşim. Var mısın? Yok. Ne geldi? Rüzgar yok. Yok. Bu da olmaz. Ee, buna da hayır kardeşim. On ok, on ok. Yarıda gelmesi zor bir efsun biliyorsunuzdur. on yarı bayağı bir zor geliyor. Şansımız bayağı bir deneyeceğiz gibi. yüz elli iki M var. Bakalım. Bitmek üzere efsunlar. yüz elli iki M'de bu efsunu getirebilecek miyim? on yarının yanına güzel bir şeyler arayacağım. Bakalım denk gelirse kayda gireceğim. Şimdilik şöyle bir efsun geldi. Giriş için deneme yapacağım. Yani denemek için dursun. Bakalım hasar yetmezse on yarıya çekeriz. Hasarımız düşük gelirse gözümüze. Oklardan korunma lazım arkadaşlar orada. on gelmiş. beş de yarı gelmiş. İdare eder. Şimdilik dursun. üç parça itemimiz tamam burada. Sadece kostüm. Bir de tılsım aldık arkadaşlar geçen bir arkadaşımızdan. Hediye geldi diyelim. yirmi beş buz direnci var. yirmi de karanlık direnç. dört de savunma. onda yarı direnci var. Yarı direnç iş, işe yaradığını sanmıyorum sunakta ama ucuz bir tılsımdı ve aldık. Durum böyle. Tabii ki Sura'nın zırhı duruyor. Ee, Silahı duruyor. Kaskı var beş yarılı. Kalkanı var on beş blok beş yarı. Onların hepsi duruyor. Kemeri memeri her şeyi var arkadaşlar. Şimdi tek eksiğimiz e, küpe kaldı. Bilezik, kolye kaldı. Bir küpe bakalım. Bu paraya küpe edebilir. Küpeyi bir araştırıp geliyorum. Tam bir aradığım bilezik buldum. Şöyle bin beş yüz ipi. iki delici olmaya da bilirdi. on yarı beşte ip absorbe. Kolay bulunmuyor. İp artı yarılı bilezik. Bu bizim işimize yarar tahminimce. Bunu bir alalım. Şöyle bunu bir çekelim. Hop. Tamam. Güzel oldu. Bir item daha tamamlandı. Şimdi sırada diğer itemler var tabii ki. Diğer itemler önemli. Özellikle şu buraya takılan ne vardı? Eldiven mi? Eldiven çok önemli arkadaşlar. Eldiven bayağı para tutar. Eldiven ve küpede sıkıntı çekebiliriz. Küpeye baktım piyasada yirmi ondan aşağı yoktu. Dediğim gibi bu iki itemi de bulursak eldiven ve küpeyi, gerisi tamam gibi bir şey, hemen çıkabiliriz anlamına geliyor. Bir araştırma yapalım. Para da <laughs> sıfıra indi. Biraz bir şeyler satmak lazım tabii ki de. Bir şeyler satalım. Tekrardan item almaya bakalım. Eldivenimizi de aldık. otuz beş won verdik arkadaşlar. Taşlarını artık kendimiz ayarlamaya çalışacağız. Efsun'u da hatta bir deneme başlasın. Şöyle deneme bir. üç yarı direnç. Iy, çok çöp gelmiş ya. Çok mu zor Efsun geliyor acaba? Üçüncü Efsun'umuzu da hemen şöyle attım. Var mı bir şey? sekiz çeviklik. üç ip up. Yok abi bunlar olmaz bize ya. Biraz değiştirebilir miyiz Efsun'ları eldivencim? Tamlık daha hiç görmedik bak. Tamlık hiç görmedik. sekiz zeka geldi. Tamlık hiç yok. Hadi abi bir tamlık. on direnç. Oğlum bir tamlık göremedim lan. yedi efsun kaldı. Bir tane daha salladım. altı tamlık, altı güç, altı düşüş filan fistan. Değişiyoruz. altı güç, altı tamlık. Sevmedik. Bir tane daha attık şöyle. Ne geldi? Hiçbir şey yok. Vallahi hiç ne güç ne bayılma, bir şey, bayılma gelmiş. Yani ne güç ne çeviklik. Hiçbir şey gelmemiş. sekiz güç on direnç. Vallahi altı tamlığı geçtiğime pişman olmaya başladım şimdiden. altı direnç, sekiz yavaşlatma, üç zehir. Çok kötü. Çok kötü. Hop. sekiz zeka var. Düşüş var filan fistan var. Bu da kötü abi. Son iki efsun birincisini attık. on C P absorbe, beş I P absorbe. Tamlığı keşke geçmeyeydim. altı tamlık da yeterdi yani bana. sekiz güç, on iki canlılık, on I P absorbe. Güzel efsun. Şu an geldik. Şeytan taşı deneyeceğiz. Bunların kırmızısı lazım bize arkadaşlar. Şöyle V S diyelim. yirmi bir tane deneme şansımız var. Ee, toplam sekiz dokuz won maliyet yaptık şu an buraya. O civarda taşın tanesi de geçerse dört won arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani geçtikçe pardon iki won. iki won cebimize giriyor. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? birde sıfır, ikide sıfır, üçte sıfır, dörtte bir. Güzel, dörtte bir iyidir. beşte iki güzel. Devam. Bir tane daha geldi.
Hadi oğlum şöyle iki daha veriyor. iki daha lazım bize. Bir daha geldi, tamam. Güzel. Bir tane daha geldi. Oo güzel geçti. Oo bir tane daha geldi. Ulan oğlum bir tane daha geldi. Lan bir tane daha geldi. Ne oluyor oğlum? Bak bir ara yakayım kendime geleyim. Son dört deneme arkadaşlar. Bir tane geçmedi. İkinci de yandı. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Gelmedi. Kaç geçmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı wonluk geçmiş. Toplam dediğim gibi dokuz won'a yakın deneme yaptık. Daha deneyecek e, şu güneş yetimiz var. Güzel geçti. İyi oldu oran. Şimdi eldivene geçireceğiz bu taşlarda. O önemli olan. Birazdan şehre gidelim. Ee, bir de taş sanatı falan filan ayarlayalım. Bu eldiveni bir geçirme işlemi yapalım. Şehre geldik abi. Hemen bir tane ekleme işlemini yapıyoruz. Hangisini ekleyeyim? Şunu ekleyeyim. Yani şu gözüme geldi. Hadi oğlum kırma bak. Bizi kırma. Taktı güzel. Ne geldi? on beş. Kötü. Sökeceğiz. Bunu hemen sökelim arkadaşlar. Zaten taş elimizde. Direkt sökeriz. Taşımızı söktük. Envanterimize geri geldi arkadaşlar. Tekrardan deniyoruz. Hadi bakalım. Şöyle ilkini vuralım. Geç oğlum, bizi kırma ve otuz bekliyoruz. Attım, kırıldı. İlk kırılmayı yaşadık. iki won girdi arkadaşlar. Şunu bir temizleyelim mi? Temizleyelim ya, gerek yok. Bir tane daha atalım. Şöyle bir seçelim şuradan. E yanındakini bir daha vuralım bakalım. Hadi oğlum bizi üzme. Yine kırıldı. İki taşımızı kırdık. Tekrardan devam ediyoruz kardeşim. Şöyle geç artık, bizi fazla yordun. üçte üç maşallah. üçte üç kırmakta bir yürek ister yani. üçte üç kırdı, altı won girdi. Bir tane daha attım. Bir tane daha kırıldı. sekiz won soktu oğlum ona. Bu ne lan? Son dört taşımız kaldı ve bayağı da azalmış ya. Şöyle hiç geçmiyor. Artık geç yani. Başka da bir şey demiyorum. Attım baba, yine kırıldı. Artık kır hepsini kır ya. Nalet olsun. Hah. Vallahi hepsini kırdı arkadaşlar. Şöyle bir on sekiz won sapladı bize. O da on beş vit geldi. En kötüsü herhalde da. Bunu da sökelim. Bunu bir diğer ekleyelim. Bunu bir diğer vuralım. Hop bu da kırılsın. Bu da kırıldı. Geçmiş olsun. Eldiven sapladı geçirdi bize ya. <laughs> Alestor petimizi aldık. Sonunda emanetteydi. O yüzden videomuz gecikti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sırf bu pet için bekliyordum. Uzun bir zamandır. Pet olmadığı için de size size sunakta herhangi bir işlev yapamadım. Yani boş kaldık. Şimdi şöyle talim kitabı var. Buna engel emdireceğiz. Çünkü orada delicinin yoharada pek işi yok arkadaşlar. Buradan yazıyoruz. Bilmeyenler de görsün diye yapıyorum. Pet Revertus yazıyor. Üstünde elli dokuz eplik zaten. Seçilmiş bir yeteneğe kaldırılır diyor. Tamam. Bunu çıkarttık mesela. Aldık bunu. Hemen şuradan indirelim nesnemizi. Hop hop. Kardeşim neredesin? Buradasın.
Petimizin üstüne geliyoruz sanırsam şöyle. Talim kitabının üstüne tıklıyorsun. Talimde değil mi? Evet. Canavarı falan çıkartmayalım şimdi. Beceriyi geri alamazsın diyor. Talim gitti. Şu an talim gitti. Kurtulduk ondan. Para yok ama. Bir para ayarlayayım, hemen bunu emdirelim. Hatta şunu şöyle atalım. Pat. Bakalım kaç blok verecek. Alostörümüz geldi. En yüksek blok bunda olduğu söyleniyordu. Yani Yoharalık en güzel petin bu olduğu söyleniyordu. Hemen deneyelim dedim. Şu an üçte ve üç blok veriyor. Bakalım öyle giderse hepsinde bir burcusa yirmiye var yani. O da deli bir oran. Öyle olacağını sanmıyorum. Yani yirmiye varacağını sanmıyorum. yirmi blok olacağını. Şöyle seri seri emdiriyorum bakmadan. Hadi bakayım inşallah. Şöyle bir bilmiyorum hiç. Bloklu petimiz de olmadı. Bir oran söyleyeyim diyeceğim. O da yalan olacak. Şöyle sanırsam ulaştı. on iki blok vereyim. Şöyle abartılacak da bir şey yok. Yani on iki blok. Razudur'da on vermesi lazım. Sanırım meleğiyle falan aynı ya da aşağıda veriyor olabilir. on iki idare eder bir sayı benim için. Sanırım yetecek bize. Bu çarın eksiği kalmadı. Şimdi birkaç itemi emanette, her, her zaman olduğu gibi emanette. Kılıcımız gelecek, kaskımız gelecek, kuşağımız gelecek ve hemen sunağa giriş yapacağız. Ben de heyecanlıyım. Bakalım sizin için üç beş saniye sonra, benim için de yaklaşık öyle iki üç saat sonra sunakta görüşürüz. İtemlerimizi topladık ve sunağa geldik. Görmüş olduğunuz gibi ben de heyecanlıyım. Hiç denemedim diyeceğim. Yalan olacak tabii ki. Öncelikle girmiştim ve denemiştim ama pet perk'i yoktu. Tabii ki de denediğim zaman şu an kemerimiz de yok. Tek eksiğimiz o çarımızda. Bir kemer ayarlayacağız. Şimdilik almadım para yok diye. Heyecandan bir denemek istedim. Şöyle gizemli sunağa gir. Evet evet çekiyoruz. Ha, bizi böyle içeri aldı kardeşim. Sanırsam her şeyimiz tam olması lazım. Canımız da eksik. Şu yeşim çok gıcığıma gidiyor arkadaşlar. Bunu da en kısa zamanda değişeceğim. Çift T P yapacağım yani. Çift T P yapmayı planlıyorum. Şu an on sekiz K can var. Şöyle Pet Power ikiye ayarladık. yirmi K altı yüz. Aa, çok az. Ha, pet gelmemiş. Tamam, pet gelmemiş. yirmi iki K altı yüz. E, tamam, güzel, idare eder bir can. Şuradan hemen birkaç slot keselim diyecektim. Kafam döndü. Nereye gidiyorum ben şimdi? Ha, şöyle haritayı küçülttüm. Şurada bir iki slot deneyip sonra buranın asıl farmının döndüğü yer kürekmiş. Şurada kürek e, resmi var gördüğünüz gibi. Buraya gideceğim. Şurada bir iki slot keselim. Bakalım çarın dayanıklılık durumu ne? Ne yapıyor? Ne ediyor? Şu an mis yiyor bayağı bir. Mis yemesi önemli arkadaşlar. Sürekli mis yememiz lazım ki biz bu işten yani <laughs> rahat kurtulalım. Hasarımız yok. Hasar beklediğim gibi olmayacak. yirmi iki K idare eder. Şimdi elimizde şey yok arkadaşlar. E, ismi neydi?
İsmi aklıma gelmedi. Droplar da böyle atıyor yani. Parçalar marçalar atıyor. Elimizde yarılık, kiyanet, miyanet yok. Hem elementi buralık değil. Elementi değişecek. Yani bu hasarlar bana yeteceğine inandığım için bu hasarlarla geldim ben. Bana yeter abi. Şimdi bir de küreye gidelim. Şöyle sarı parçanı atıyor. Gri parlağını almam büyük ihtimal. Kırmızı parçamı da alırım. Bunlardan bol bol atıyor arkadaşlar. Hemen ben bir küreye gideyim. Burada bol bir slot toplayalım. Böyle iki üç slot da olmaz. Bol bir slot toplayalım. Orada görüşürüz. Sunağın kürek bölgesine gelmiş bulunmaktayım. Valla çarı getirdik abi. Haberiniz olsun. Şöyle bir skill'leri tazeleyeyim ben. Aha, aha slot geldi. Neyse şunları bir keselim. Ondan sonra dalarız arkadaşlar. Yani hasar yirmi üç yirmi dört K. Valla S T R markası da basmıyorum. Yalan olmasın. Sadece bastıklarım biliyorsunuz. bir iki, bir iki küçük şeyimden basıyorum. O kadar da önemli değil. Yani elli, yetmiş S T R var. iki kritik mi iki kritik yani on iki kritik falan. Delicinin zaten pek bir önemi yok. Bu tılsımlar iki başlangıçta oluyormuş bazen. Mesela bu bir başlangıç. Onlar para ediyor diyorlar. Ben size detaylı hepsini söyleyeceğim. Yani bulabildiğim kadar farm yapabildiğim kadar yapıp size detaylı olarak bilgi vermeye tabii ki de çalışacağım. Şöyle pelerini attım. Bak kuzum yatma çarım. Şöyle bir toplanın abi. Defans eksiğimiz var. Niye var acaba defans eksiğimiz? Şöyle bir basalım şuraya. Hop. Hepsi geldi mi abi? Geldi. bin üç yüz otuz dokuz defansta. Bir daha alalım. Defansın pek önemi yok diyorlar ama bakacağız. Ben de bilmiyorum. Şimdi ilk kez geliyorum ben de buraya. Bir sersem atarlarsa yalnız yere pat diye yapışırım. <laughs> Haberiniz olsun, beni kimse tutamaz. Bir serseme pat diye yapışırım, beni kimse tutamaz. Aynen şu an güzel. Bak şamansız bu hal arkadaşlar. Şimdi Emre şaman var burada demeyin. Artı yok çarda. Hasarı da öyle yüksek bir hasar değil. Elinde kiyanet yok arkadaşlar. Yani pelerin attım. Birazcık gezdim dolaştım. Eksiklere baktım. Öyle şey yaptım yani. Bence iyi. Bilmiyorum. Şimdi böyle artı altı mamalar da atıyor. Artı yedi pardon. Artı altı silahlar da atabiliyor. Buradan ben size artık diğer bölümde artık ne gelirse önüme video olarak dediğim gibi sizlere hazırlayacağım. İşte şu şöyle para ediyormuş. Ben de bilmiyorum ki <laughs> piyasasını. Ben de bilsem bir şey derdim de. Şu an ben de bilmiyorum. Toplam her şey parasını ayarlarım ben. Yani parasını derken ne kadar etkinliğini, buradan neler düştüğünde ne para ediyor bilmiyorum ben de sizlere tek tek bunları göstermeye çalışacağım. Yani şu kadar slotta can oynamıyorsa benim için sıkıntı hiç yok. Şamansız bu halde. Şaman olsa burayı full çekerim ben büyük ihtimal. Yani full çekerim derken giderim ortada pelerin basarım. Sersem yemedikçe yatacağını da sanmıyorum ben bu çarın kolaylıkla. Ancak ve ancak sersem yemesi lazım. Çünkü çift S T R bir çar, yoksa bu hasarlarda alabileceğimi hiç düşünmüyordum bu simya setiyle. Bilmeyenlere tekrardan simya setlerini göstereyim. S T R ortası bir gördüğünüz gibi yakut var baba. Elmas mat. on ikisimiz parlak. O biraz birazcık kurtarıyor yani öyle bir fazla kurtarır yok. Parlak bunun alakası yok. Bak artı yedi mama geldi gençler. Artı yedi mama geldi. Şuradan cup diyorsun on M on beş M'i çekiyorsun.
on on beşe mi çektik. Direkt çektik yani. Bu iş böyle. Ben de bilmiyorum daha nelerin para ettiğini. Şunları falan toplamıyorum ama ben bunları tabii ki farm yaparken iyi bir araştırmadan sonra tekrardan içeri girip eksiklerimizi tamamıyla bitirdikten sonra, yani ne eksiğimiz var? Bir kemer eksiğimiz var. Bir iki belki balık alırım, direnç balık olabilir. Buz dirençli balık ya da karanlık dirençli. Şimdi itemleri tamamen bir tanıtalım sizlere. Aha, keskinlik gitti, yatacağız. Yani hemen yatmıyoruz da. Şöyle keskinliği de açalım. Baba uzun tutmayayım sizi. Şöyle itemleri de otomatiğe alayım. Kesebildiğini kessin bu arkadaş diyecekken sersem attılar. Yine de yatmadı bak. Yine de yatmadı. Şaşırtıcı. Devam. Abi şöyle zırh seksen beş S T R. Elementi yok. bin beş yüz ipi beş ip absorbe. Kalkanımız on beş blok şart. beş yarıda şart. Yani en az beş yarı olsun. on yarıda tabi niye olmasın. Varsa on yarılı itemimiz o da olabilir. Ee, başka ne var? on yarılı <laughs> abonos küpeyle takılıyoruz arkadaşlar. Şaka gibi ama böyle. Yani elimden bu geldi. Zamanla arttıracağızdır. Sis yedisi kolye yaptım buraya. on kritikli güzel. üç de bayılma süper. Buranın değerlerini karşılamak amacıyla yaptım bunu. Şu an eldivenimiz değişmelik tarzı. altı tamlık sekiz zeka. Şu anlık yettiği için, yani efsun olmadığından elimde yettiği için dedim ki bu kalsın ama değişeceğiz. Bu tamlık oranı on ikiye varacak. Tılsım güzel. yirmi beş buz, yirmi karanlık, dört savunma, on da yarı direnç. Ama yarı direncin burada işleyip işlemediğini ben bilmiyorum. Ee, siz yorumlarda belirtirsiniz. Başka kirin ayakkabımız on bloklu, bin beş yüz ipi, beş ipi, beş kritik, beş bayılma. Burası için biçilmiş kaptan diyebilirim. sekiz ot yaklı, sekiz ot zodyak kuşağımız. Artı başka neyimiz var baba? Şöyle skill'leri de yakalım. Bu skill'ler önemli arkadaşlar. Skill'leri yakmazsanız çarığın yatma şansı çok yüksek. Ee, ondan sonra şöyle beş yarı on ok. Ok da lazım arkadaşlar. Burada okçular bayağı var. O yüzden oklardan korunma yaptım bayağı bir, haberiniz olsun. Siz de yaparsanız rahat edersiniz. Şu slotların e, otomatik hava aldığımda sektirme olayı olmasa daha güzel olurmuş bura. Çünkü sektiriyorlar. Sektirdikleri gibi de hip absorbe yapamıyorlar. on yarı on kritik güzel, bir de şöyle gördüğünüz gibi tam buralık diyebileceğim bir e, silah fişi. Başka da neyimiz var abi? Kaskı söylememiş olabilirim. beş yarılı bir de kaskımız var. İtemler böyle simyalarda biliyorsunuz. E, durum bu. Şu istediği de sizlerin niyetine. Sizlerin niyetine. Şöyle pat diye açtım. Taş parçasıyla başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan bu istiridyeden artık ne çıkarırsak diyeceğiz. Şansımıza, kaderimize parıltılı beyaz inciler güzel para ediyor derken videonun da bölümün sonuna gelelim. Sizlere elimden gelebildiği kadar oyunun app'siz olarak kısmını göstermeye çalışıyorum. Yani app harcamadan neler yapılabilecek kısmını göstermeye çalışıyorum. Bilmiyorum hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu ama benim tarzım bu arkadaşlar. App çekmeyi sevmiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Ve videoda like istiyorum. Bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Buranın detaylı videosu tabii ki gelecek dediğim gibi. Video yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Hele kanala bir abone olursanız yani böyle yağar akar benden istek arzu. Haberiniz olsun. Artık diğer videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.